Yeni bisikletim. Bugün yıkayacağım kendisini. Uzun zaman sonra ilk defa video atacağım. Bir de yeni bisikletimi tanıtacağım size. Şöyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada yağ var. Eğer yeni bisiklet aldıysanız ve uzun zamandır kullanıyorsanız veya zinciriniz sadece buradaysa buraya yağ gelebiliyor gördüğünüz üzere. Bu yağı fark ettiğiniz anda silmeniz lazım. Üstünde azıcık yağ kalır. O zaten normal bir şey. Ee, böyle yağ kalması kötü bir şey değil arkadaşlar. Bu etiketlerden dolayı da oluşabilen bir durum. Korkmayın. Ve bolca da pedallarınızı silin. Çünkü buralar ayaklarınızı bazen sürtebiliyor. Şuradaki alanlara da bayağı bir dikkat edin. Buralara çamur geliyor. Bisiklet sürerken en iyi deneyimi almak istiyorsanız amortisörlerinizi güzelce silin. Çünkü amortisörler bisikletin en önemli kısımlarıdır. Şöyle üstlerinin tozlarını bazen alın. Ama çok da ıslatmayın ki yağsı gitmesin. Çamurluklarınızı da silin. Ön çamurluğun sadece altını, üstünü silseniz yeter. Şimdi bisikletimizi güzelce sildik. Bayağı iyi şu anda durumu. Şimdi bisikletin her şeyi çalışıyor mu kontrol edeceğiz. Su belki zarar veriyor olabilir. Kontrol. Arka vitesler. Arka vites tamam. Çalışıyor. Ortası tamam. Frenler tutuyor mu? Tamam. Arka frenler gayet de tutuyor. Amortisörler çalışıyor mu? Arka amortisörler çalışıyor. Orta amortisör de tamam. Tamam. Tekerleklerin havası. Okey, iyi durumda. Koltukta bir sorun var mı? Yok. Çamurlukta tamam. Bisikletin her şeyi tamam. Görüşürüz.